Panathinaikos forması giyen milli basketbolcu Cedi Osman, sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla Türkiye'de her yıl Mayıs ayının 19. günü kutlanan Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik etti. Osman, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz gençlere armağan ettiği mirası azim ve kararlılıkla taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz ifadelerini kullandığı mesajını Türk bayrağı emojileriyle birlikte yayımladı. Bu paylaşım spor gündeminin dışına taşarak Yunanistan'da da geniş yankı buldu.
Yunan basınında yer alan haberlerde Cedi Osman'ın söz konusu paylaşımı eleştirilere konu edildi. Panathinaikos taraftarlarının bir kısmı da sosyal medya üzerinden milli basketbolcuyu hedef alan yorumlar yaptı. Flash adlı internet sitesi Osman'ın sözlerini kışkırtıcı olarak nitelendirdi. Öte yandan SDNA adlı bir başka yayın organı, paylaşımın Türkiye'de kutlanan ulusal bir bayram kapsamında yapıldığını vurguladı.
Haberde, Osman'a yakın çevrelerin bu mesajın herhangi bir siyasi amaç taşımadığını net bir şekilde ifade ettiği belirtildi. Bu gelişmeler yaşanırken Panathinaikos, başantrenör Ergin Ataman yönetiminde Avrupa Ligi'nde kritik bir karşılaşmaya hazırlanıyor. Yeşil Beyazlı ekip, Avrupa Ligi dörtlü final etabında Türkiye temsilcisi Fenerbahçe Beko ile karşı karşıya gelecek. Mücadele, Mayıs ayının 23'ü ile 25'i arasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de oynanacak.
Öte yandan benzer bir durum, geçtiğimiz sezon Panathinaikos'ta kiralık olarak forma giyen milli futbolcu Samet Akaydın'ın da başına gelmişti. Akaydın'ın 19 Mayıs paylaşımı sonrasında kadro dışı bırakıldığı öne sürülmüş, kulüp ile yolları kısa süre sonra ayrılmıştı. Bu gelişme de kamuoyunda uzun süre tartışılmıştı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.